Merhabalar, ben Aylin. <laughs> Seul'ün biraz daha güneyinde olan Andong şehrine geldik.
Maşallah maşallah.
<laughs> Ya neden beni sabote ediyorsunuz sürekli? Bize düğün için gelmişken.
Bitmedi mi daha?
Ya! Deniz, iyi misin?
Aha.
<laughs> Deniz arabası ilk defa birine verdi ama Sodan biraz hızlı kullandığı için şu an çok korkuyor. <laughs> Şekil aldı gözüktük. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Güzel kullanıyor Sodan. Biz nerelere nerelere gittik. Korkma.
Tamam.
Sen farkını hissediyor musun Aylin?
<laughs> Hissediyorum. Deniz daha yumuşak kullanıyor. <laughs> Deniz kullanınca hiç böyle gittiğimi hissetmiyorum. Sen kullanınca sallanıyorum. <laughs> Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aylin.
Merhabalar.
<laughs> O da Sodam. <laughs> Biz bugün Seul'ün biraz daha güneyindeki Andong diye bir şehre geldik. Daha doğrusu geliyoruz, gidiyoruz. Az kaldı, bir şeyler oldu. Neden Andong'a gidiyoruz? Bizim yarın arkadaşımızın düğünü var aslında. Biz de onun için zaten gelecektik. Bari bir gün önceden gelip biraz da şehri gezelim, bir küçük tatil yapalım dedik. O yüzden bir gün öncesinden geldik. Gece 4 gibi falan uyanıp böyle 5-5.30 gibi falan evden çıktık. O yüzden böyle sabah birazcık böyle salak gibiydim yani, <laughs> uyanamamıştım. Şu an saat 9 oldu ve biz geldik sayılır. Ve ben de kendime geldim. Sabah çok yağmur yağıyordu. Hava gerçekten çok kötüydü. O yüzden çok üzülmüştüm. Hem çok soğuktu hem yağmur gerçekten çok fazla yağıyordu. Ama şu an güneş açtı. Güzel. Güzel olacak. Siz ne gidiyorsunuz orada?
뭐 두고 안 나오려나? <laughs> 뭐 떨어진 거 아니야?
아, 갚아야 돼요.
Okey. İşte navigasyonla ilgili bir küçük sorun varmış da. Neyse öyle işte. O zaman Andong gezimiz başlasın.
항상 거긴가? 제철에서.
Almayacağım. Gelmeyeceğim. <laughs> Benim videomu rezil ettiniz. Ben gelmeyeceğim deyip gidiyorum yalnız. Hiç bırakmıyorlar bunlar bana, ben video çekeyim.
<laughs> Anahtarı verdi gidiyor. <laughs> Beni hiç takmıyorlar bunlar. Yani gerçekten bu ikisi bir araya gelince çok tehlikeli. Ayrı ayrı ben onlarla rahat zaman <laughs> geçiriyordum da ikisi çok double oldular yani gerçekten. Baskı çok üstünde. Bilmiyorum nasıl çıkacak bu video. Çıkacak mı onu da bilmiyorum. Öyle deniyorum şimdi bakalım. <laughs> Geliyor geliyor, git orada orada. Geliyor. <laughs> Adam sen. <laughs> Ya biz... Salak ya. Siz de mi böyle yapardınız?
Bu araba.
Sinek adam ilaçlama yapıyor. Biz küçükken sinek arabasının peşinden koşardık dedim de o da onun da yaptığını <laughs> gösteriyor. Ama gitmedi.
가자. 가자.
Şeye kadar gitmedin. İlacın oraya kadar.
O adam beni böyle bak.
<laughs> Bana.
Bana.
<laughs> Ne yiyeceğiz? Ne? Aç kaldık. Şehre gelip aç kaldık. Her yer kapalı.
Onlar da gelmiş.
Kim o?
예성. 이런 휘성, 예성, 휘성, 이키성님 앉으세요. 이거는 비스트. 근데 비스트 한 명이야. 얘.
얘는 걔 아닌가?
이거 멜로망스 아닌가?
몰라. 나 어떻게 알아?
모르겠어.
<laughs>
이건 비스트. 유세윤.
요세윤?
이 사람은 헤르케스 비지.
나만. <laughs>
너만 몰라. 아, 이 사람.
Bunu bir an haha sandım. <laughs>
응? 그 DJ DOC.
İlk girişte onun haha sandım gözlükleri yüzünden. Neyse işte böyle ünlü yerler, yani bilindik yerlere böyle gelip imza bırakıp fotoğraf bırakıyorlar. Bunlar çok meşhur böyle şeyler. Ben asla yerimden kalkmıyorum, bu ikisi savaşıyor.
세계유산 하회 마을 안내도
Tokyo, Tokyo.
유네스코 Heritage 하회 Village.
Evet, gerçekten bu Türkçe'ye teşekkürler. <laughs> Şimdi böyle bir, nasıl denir, bir köy <laughs> kısmına oraya gezmeye geldik.
둘레방아.
<laughs> Bak şey müzesi buradaymış, maske müzesi. Bakalım mı?
아, 뭐야, 탈 마스크야, 탈 마스크.
Mask in Korea.
Kore'deki bütün maskeler.
응, 이거 하회 마을 거고, 이거 아까 그 여자.
Burası buranın.
응. 근데 한국의 이런 지방별로 다 탈이 다르대.
Bu arada Aylin o altyazı yazmak çok sevmiyor.
Evet. Hepsini yazacağım size yüzünüzden. <laughs> Wow.
멋있는데? 우리
Wow. <laughs> Çok havalı.
좀 무서워. 이거 진짜 나올 것 같아.
Çok biraz korkutucu gerçekten.
이렇게 막.
Ya.
드드 드드 드드드드드드드 geliyor.
Vallahi korktum. <laughs>
진짜 너무 무섭게 생겼다. 확실해.
Ay.
이거는 뭐 이거 다 딴 나라인가 봐.
Çok fazla var. Vietnam.
이거 진짜 귀엽다.
귀엽다?
응. 좀 따뜻해 mi?
귀엽다? Kızın tatlı anlayışı beni çok yoruyor.
Abone ol.
Abone ol denir mi? Öyle ne kadar ayıp.
Abone olun.
Nız. <laughs>
Abone olunuz.
Yemin ediyorum çok eğleniyor ya. Gereksiz eğleniyor yani. Wow.
뭐.
Moğol mu? Ben var ya şu an biliyorsunuz bir antipatim var onlara. Okuldaki Moğol arkadaşlarım yüzünden birazcık sorun yaşadım. Şu an bakmak istemiyorum. <laughs> Genelde böyle şeyler Türkiye hediye olarak çok getirilir. Türkiye'de de aslında çok ülkeye de bunlardan gidiyor. İşte bana bunlardan çok fazla geldi. <laughs> Benim evde mesela bir tane şöyle var.
이거 돼지 너무 귀여워.
Mesela Türkiye'de domuzla ilgili böyle şeyler yok.
Mesela böyle var.
Değil mi?
Yok. Domuzla ilgili öyle şeyler yok.
Ama burada hani da bol çocuk, çok çocuk, zenginlik falan temsil ettiği için bizde şeyler.
Evet, burada öyle şeyler var ama Türkiye'de öyle şeyler yok. Yani mesela Türkiye'ye bunu hediye olarak alıp götürmezsin. <laughs>
Evet. <laughs>
Evet. Hava çok güzel dedim ama şu an yağmur geliyor.
Bura açık.
Of ama ya.
아니 여기 직접 하는 거구만.
뭐가?
Giriş ücretleri böyle.
자, 본인이 직접 이렇게 되는 거구만.
감사합니다.
Şimdi artık gerçekten giriyoruz.
Evet.
Giriyoruz. Hadi bakalım.
세 장이야?
Ama
세 명.
Aa, okey. Giriş bir kişi için 5000. Biz 3 kişi olduğumuz için 15.000 verdik.
안동룰라리 için 비누 원도.
Andonglar için 1000 won'du, evet. Ama biz Andonglu değiliz.
Ya.
Biz Seullüyüz.
Sen Andonlusun?
Sen Andonglusun evet ya.
Babaanne Andonglu olan. Babaanne Andonglu olan. Andong'da daha olan.
<laughs>
그게 나와 글씨가?
Bizim bu geldiğimiz köy UNESCO <laughs> konuşamadım. UNESCO tarafından korunan bir köy burası. Burası aslında Kore'nin Joseon Hanedanlığı, çok eski olan hanedanlıktan kalma evler.
여기 막 이거 다
Yani onların
벌써?
yapıları hala korunuyor ama aynı zamanda içeride yaşayan insanlar da var. Ama tabii ki de yine de böyle gezi için alanları var. Şimdi size birazcık evleri göstereceğim. Yağmur yağıyor. İnanılmaz derecede rüzgar var ve biz bu arabalardan kiraladık. Şimdi bunlarla gezeceğiz. Benim şemsiyemi kapatır mısınız? İnşallah şemsiyemi kapatır mısın? Tek elim dolu şu an, çok üşüyorum. Ah, kamsa kamsa. Okey.
일단 걸어놓은 거예요.
Bye.
이게 브레이크인 거예요?
Sürebilir misin?
오케이.
Oh, gerçekten çok soğuk ve çok rüzgarlı oldu birden.
아하.
Biz de araba kiraladık. <laughs> Ay ayaklarım üşüdü, buradan soğuk geliyor.
우시어, 우시어.
Uçuyor mu?
우시어.
Uçuyor.
우시어.
Üşüyor.
우시어.
Nereye? Ayaklarım mı? Evet, buradan geliyor değil mi?
약간 şey 응?
<laughs> Benim de.
Aynı mı?
Aynen aynen.
Normal araba gibi.
Birazdan sensör.
Sonra da ben süreceğim.
아.
<laughs> Ve
<laughs>
인디니도
나도 할 수 있어.
어디로 갈까?
이렇게.
깜빡이가 없다 근데.
이렇게 가자.
이렇게 가야 되겠다.
아.
오호, 춥다.
여기에서 사람 있어.
응?
여기 사람 있어.
여기 킹덤 찍었다고 했어.
킹덤 찍었다?
킹덤 알아?
응.
여기서 찍었다고 했어.
아, 진짜?
와.
Bu binayı demiyorum da bu köyü.
아.
응. 우리 나중에 차를 가지고 갈 수 있겠지?
나 할 수 있어. İnanılmaz yağmur yağıyor şu an. Görüyor musun? Nasıl gezeceğiz böyle ya? Çok üzücü. Şaşayım.
Yağmur çok yağınca önümüzü görebilecek miyiz?
Bilmiyorum yani. Birisi <laughs> ben şey yapıyormuşum. Camı süresi gibi yapacağım. Ne vereyim size? Montumu mu çıkarayım size? Ne yapayım size?
어디 갈까요? 어디로 갈까요, 손님? 아, 여기 차가 오네요.
Şu an 이렇게. Şu an bunlar da hala insanların yaşıyor olması bana çok tuhaf geliyor. Ama hava bizi çok üzdü. O kadar kötü ki inemiyoruz yani bu arabadan şu an.
이 집은 뭔가요? 이렇게 구경한다.
Video birazcık böyle olacak artık, yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü gerçekten çok kötü.
저 차 더 귀엽다.
어.
<laughs>
두 개야, 바퀴가? 세 개?
세 개, 세 개.
세 개, 세 개.
이 앞에는 잘 찍히네. 응, 이 비닐 없는 것처럼. 아, 유리구나.
Burası Joseon döneminde hastane olarak kullanılıyormuş. Şimdi de aynı şekilde hastane olarak. Bu bizim şu an arabamız. <laughs> Çok üşüdüğümüz ve çok fazla yağmur yağdığı için bir kafeye geldik. Şu an burada birazcık dinleniyoruz. <laughs> Hiçbir şey yapmadan yağmurdan dolayı gereksiz bir şekilde yorulduk. Şu evleri gerçekten gezmek çok istiyordum ama üzüldüm.
쌍화차? 쌍화차, 모과차, 자몽차 하나씩 따뜻하게.
쌍화, 모과, 자몽이요?
네. 그거 얼마지? 자몽 5,000원, 모과 4,000원. 쌍화차
만.
Bu tatlı bir meyve. Armutun daha tatlı hali gibi.
예, 여기가
Aslında o orijinal meyvenin tadı çok yoktu. Yani böyle sadece koku veriyor. Şekeri ayrıca koymuşlar bence.
Seninki nasıl?
Aynı. Tamam.
살아있는데 제가
Moga, bu da grape. Moga ne bilmiyorum.
Moga 검색해볼까?
영업을 해봐야 되겠어요.
모가.
Şekerdir bu. <laughs> O çok şekerli.
O az mı?
Senin telefonun <laughs> Vietnamca mı?
네.
Hı? Ayva.
Bu ayva mıymış? Ayvaymış.
Bir tane sadece.
Seninkisi neli? Sen ne yiyorsun?
쌍화차?
<laughs> Onun içinde bir şey var, o yiyor.
Bakar mı tadına?
Bakayım. Bunda zencefil mi var?
Aha. 집에 계시면 안 되는 분이니까 빨리 도망가 움직이세요.
Senin olsun. <laughs>
Hı.
본인은 식당에 가면 다 뒤집어 씁니다.
음.
Güzel. Bu 아저씨ları çok seviyor. 본인은 남의 밑에 가서 일 못합니다.
Seviyorsun.
Ha, sevseydin acı mı diyecektim, neyse acı şeyler sevmeye devam et.
본인은 남의 밑에 가서 일 못합니다.
Ben ayva çayımı.
다 뒤집어 씁니다.
Buna yumurta kırıp içiyorlar biliyor musun?
다 뒤집어 씁니다.
Yumurta sarısı. Sen
Gerçekten mi?
Hmm.
öyle de mi içiyorsun?
Hı?
Öyle de mi içiyorsun?
Yo, hiç denemedim ama.
Neden acaba? Çok mu yakışıyor?
Yumurta sarısı mı?
Evet.
Çaya.
Onu kırık mı içiyor mu?
Ben de bilmem. Ben de sadece şey filmden gördüm.
Ben de. 나 처음 들었어.
그 문제는 그거죠. 내가 사업할 수 있는 여건이 현실적으로 가능하냐.
뭔가 최민식이 마셨을 것 같은 느낌인데?
그 다음에 내가 라이센스를 갖고 있는 경우가 있냐.
<laughs> 아, 내가 너가 사장이라 <laughs> 밥도 먹고 <laughs>
현실적인 부분에서
Şey araba.
사우나도 가고 <laughs> 다 했어 임마.
가능한지를 평가를 해야 돼요.
Ya ben yapamıyorum. Şey yapıyor, şive yapıyor.
Ha, şey
Ben yapamıyorum.
식당 하면 90% 망합니다.
oyuncunun konuşmasını
식당 하시면 90% 망합니다.
Deniz güzel yapıyor şive.
나도 못해.
Ne demek?
식당 하면 망하죠.
최민식은 부산 사투리인 거잖아.
왜 네, 그쵸.
그럼 완전 똑같이 하겠네.
<laughs> Tamam tamam kapat. O sadece.
Evet, ağacın nerede olduğunu bilmiyoruz ki. 600 yıllık ağaç varmış, onu görecektik ama köyün tam ortasındaymış ama biz tabii ki de orayı göremedik çünkü <laughs> nerede olduğunu bulamıyoruz. Rahat rahat köyü gezemiyoruz yani. Arabayla zaten <laughs> gezdik. Arabayla gidilen yerlere. 600 yıllık ağaç ve Joseon döneminden kalan evler. Gerçekten tam o saray dizilerinde izlediklerimiz gibi. Özellikle şu yolda yürümek tam olarak öyle hissettirdi. Wow. Bu çok büyük. Ey.
Biz dışarıda biraz üşüdükten sonra orada yürürken çünkü yağmurda ıslandık ve çok üşüdük. Odaya geldik, biraz uyuduk. Sonra dedik ki akşam işte dışarı çıkalım yemek yiyelim ama sonra çıkmaya üşendik. Çünkü gerçekten hepimiz çok yorgunduk. O yüzden de bizim odada toplandık. Buraya yemek söyledik. Burada yemek yiyeceğiz. Burada dinleneceğiz. Çünkü yarın yorucu bir gün olacak bizim için. O yüzden odada kalmaya karar verdik. Çimtak söyledik. Buranın meşhur yemeğiymiş. Odamız zaten her şey var odada. O yüzden çok rahat oluyor yani. Sadamcığım bize hizmet ediyor, onu bekliyorum. Bardak istemiyorum. Ben kola içeceğim önce.
Hiç.
Sonra bira içeceğim.
Ha? İstiyor mu?
Yok, ben önce kola içeceğim ama haberiniz olsun. Yoruldum bugün ya.
이걸 여기다 좀 쓰면.
Markete gittik. Şu kolidekileri aldık. Burada poşet yok çünkü koliyle <laughs> alıyoruz. Ve peynir aldık bunun üstüne.
음.
Tamam. Bana verme, bana ver. O yemesin, ben yiyeyim.
Sen ondan yersin.
Bana ne, benim o. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. İkisi de ölü gibi. Teşekkürler. Tam anne ya. Yine başladı çalışmaya. Çalış anneciğim. Sen de anca otur.
응?
<laughs> Gerçekten yedik ve bitmedi.
진호이 bakıyorum ben.
Cina'ya mı bakıyorsun?
Hı?
Cino! Annem Cino.
Şino?
Hı.
아,
Bugün nasıldı Sodan?
Yorucu.
Ah, çok yorucuydu. Yağmur bizi çok yordu. Hiçbir şey yapmadık. Yani sadece tek bir yere gittik ama yağmur bizi inanılmaz derecede yordu. Üzüldük o yüzden. Koyarım bak.
Hı?
Bak koyarım.
Bu maske <laughs> vardı ya.
<laughs> Şey evet ya. Maske müzesinde.
Yan yana koyarsın.
<laughs> Şuraya benim yerime maske müzesindeki o şeyi koyayım.
아이고.
<laughs>
아.
Odamız çok dağınık ya. Ben gideyim. Odamızı toplayayım. Ah, ayağımı vurdum. Odada böyle dolap, mikrodalga şeyler var. Bunları biz aldık marketten. Marketten alırken bunu aldık. Bu benim bavulum. Burası da banyo. Ben ilk defa Kore'de bir otelde bu kadar büyük banyo <laughs> gördüm. Ay, düğün kıyafetlerimi de şuraya attım.
Hadi arkadaşlar kalkın hadi. Hadi git üstünü değiştir gel. Odana git. Hepsini yaptın mı?
Aha, gideyim.
Teşekkürler masamızı topladığın için. O zaman odana gidebilirsin. Biz televizyon izleyeceğiz.
Yiyip gideceğim.
<laughs> Tamam hadi neyse abur cubur niye öyle git.
Ah.
Ne izliyoruz?
Panda!
Panda! Şirinler izleyelim lütfen. Şirinler izleyelim.
Neredeydi? Mumi. Kişi seviyor bu.
Çok seviyor.
Hı-hı.
Sana bir tane vereyim.
Ona?
Sana da bir tane vereyim. Bu kadar.
<laughs> Ya versene.
<laughs> Veremem.
Ne, sırf onu aldım diye temizlik yaptı bizim için. Şirinler izleyecek miyiz?
İstiyor musun?
İstiyorum.
Evet, istiyoruz.
O zaman biz Şirinler izliyoruz.
Aslında ben istemiyorum.
Hayır, çöpünü niye benim tarafıma bırakıyorsun? Aa gitti. Ben istiyorum Şirinler izlemeyi. Ne kadar dağıldım ya. Ben bugün makyajımı da tam yapmamışım. Eyeliner sürmemişim. Yatakta mı yiyeceksin onu? <laughs> Tabii ki de. Evet.
Tabii ki de.
Ver bakayım.
Barbekü.
Barbekülü. Kalbi. <laughs> Kaburgalı. Benim yerim. Benim ağzımdaki şey çok güzel. Ekşi tadı. Bunu sonra yiyeceğim.
Sen bunu Türkiye'de mi izliyorsun?
And let the spell be all for naught.
Hı hı.
내가 올라가 볼 순 없잖아.
올라가서 뭐라 그래? 어? 엄마 그거!
이래도 안 되나 이래도? 내가 오해했니? 없던 일 지어냈어?
Bu kaç senesinde yayınlanmıştı?
Ne?
Çok eski ya.
Sen ne söyleyecektin?
Bu ne? Bu çaldı mı adam? Bunun kıyafetlerini.
Hayır, bunu almak istemişti sanki. Bak bunlar. Biz bunu ortadan açtık da bu diziyi. <laughs> Çok eski izlemiştik.
이게 왜 여기 있어?
알 거 없잖아. 너도 모르게 갖다 걸어놓은 거야? 정말 네가 사준 거 아니야?
아닙니다.
김 사장이 엘리베이터를 타? 그럴 리가 없잖아. 얘가 숨기고는 있지만 폐소 공포증이란 말이야.
Secret Garden'a düştük.
이 장의 카드였는데.
Bak bak bak, hemen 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 uyuma numaraları. Ama tamam, ben de makyajımı falan silip artık uyumam lazım. Batırmışım yani. Uykulu uyuma arası bir şey olmuş böyle.
그동안 간을 보고 있었단 말이야.
O zaman benden bu haftalık da bu kadardı.
엘리베이터를 탔다는 것은 뭐 제대로 경영학과 생각한 건가?
Andong'da göstermek istediğim hiçbir şey gösteremedim. O yüzden çok mutsuzum. <laughs> Çünkü hava bizi gerçekten çok kötü etkiledi.
아이, 이제 상이 좀 완벽해졌는데.
Böyle bir şey beklemiyorduk yani.
안 되겠어.
Andong'a gelme amacımız zaten farklıydı aslında.
동안 사이 밀린 결제들인지 다
Ama bizim için yarın. Ama onu farklı bir video olarak ekleyeceğim. Çünkü direkt o yani düğün kültürünü anlatmak istiyorum. O yüzden böyle olacak yani. Şimdilik benden bu kadar. <laughs> Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşürüz. Hoşçakalın.